Selamlar FPPRO takipçileri, ben Uğur. Bugün servisimize gelen A1311 21.5 iMac cihazın içini açıp kontrollerini sağlayacağız. Cihaz daha önce farklı bir serviste SSD değişimi yapılmış. Şu an cihaz SSD'yi görmüyor ve fan sesli bir şekilde çalışıyor. Bunu beraber inceleyeceğiz. Arıza tespitini tamamladıktan sonra müşterimize bilgisini ileteceğiz. Haydi tamir edelim. Öncelikle vantusu yardımıyla ortaya yapıştırıyoruz. Cam ve ekran ayrı bir şekilde. Sonra dikkatli bir şekilde şu tarafta bir kırığımız var. Yavaşça kendimize doğru çekiyoruz.
Bunun ekranı sanırım mıknatıslı. Diğer iMac modelleri gibi değil.
Evet, kalın kasalarda mıknatıs var. İncelerde yapışkan bantla tutuyor ekran. Şu şekilde.
Bunun ekranı diğerlerinden daha kolay çıkıyor o yüzden.
Daha kolay çıkıyor ama çatlak olduğu için tarafa dikkatli bir şekilde açmamız lazım.
Tamam. Umarım meslektaşımız güzel bir iş çıkartmıştır.
Umarım.
Sorun farklı bir yerdedir. Evet, ekran şu an ayrıldı.
Camı ayırdık.
Ön cam dediğimiz olay. Şimdi vidaları mı açacaksın Uğur?
Evet, vidaları sökeceğiz.
Hangi tornavidayı kullanıyorsun?
T8 uç kullanıyoruz bunun için. Kenarda 4, 4 toplamda 8 tane vidamız var. Şu an gördüğüm üzere eksik vidalar var.
Abi şu an ilk hatayı bulduk o zaman.
Evet.
İlk sıkıntı çıktı, evet. Normal bize gelen, servisimize gelen cihazlarda vida eksiği varsa biz tamamlamaya çalışıyoruz.
Biz tamamlıyoruz elimizden geldiğince.
Ancak bir önceki servis sanırım tamamlamamış bunları. İlk vidamızı söktük.
Boş, boş. Sadece sağ tarafa 2 tane vida atılmış.
Aslında ekran pek de sağlam değilmiş, doğru mu?
Evet.
Peki Uğur, bu vidaların eksikliği iMac için bir sorun sıkıntı yaratır mı?
Ya herhangi bir problem çıkarmaz. Sonuçta ekran tutuyor ama neden eksik vida atalım?
Atmayalım Uğur.
Hı?
Atmayalım.
Ne?
Eksik vida atmayalım Uğur. Konuştu ya oğlum, sana cevap verdim.
Neden Ha.
Sen neden eksik vida atmadın? Ben de atmayalım dedim. Evet, şu an vidalarımızı çıkarttık. Ekranımızı yerinden sökeceğiz.
<laughs> Yakından çekmek ister misin?
Ne oldu? Yakından çekeyim, bir şey mi var?
Evet. Bayağı fazlasıyla bir şey var.
Geliyorum hemen.
Umarım meslektaşımız güzel bir iş çıkartmıştır.
Uğur, bunun içindeki köpük ne? Bu ne işe yarıyor?
Evet. Normalde biz SSD'leri sabitlemek için kalın kasa iMac'lerin hepsinde 21.5 ve 27 inçlerde 3.5'luk disk çıkıyor. Onu sabitlemek için aparat kullanıyoruz. Fazla maliyeti de yok aslında. Ama yapan arkadaşlar SSD yerinden oynamasın diye şu an boşta duruyor.
Fark ettim. Peki Uğur, bu yangın çıkartmaz mı ya?
Köpük koymuşlar.
Bir en ufak bir kıvılcımda bir şeyde.
Ya tabii power supply'a bir şey olsa, aniden elektrik kesintisi olsa şu şekilde bırakmışlar, yani hiçbir güvencesi yok.
O zaman cihazımızı açmaya devam edelim. Ve içi zaten çok pis. Eski teknisyen sanırım temizlememiş.
Aynen.
Bir açalım içini, iyice gösterelim müşterilerimize.
Sökelim.
Uğur, bu cihazın çalışması bile bir mucize değil mi?
Yani çok kötü durumda fanlar Berbat durumda, içi komple toz dolu. Şu üstten çekersen çıkış kanalları var alt tarafta. Artık yok diyeceğimiz kadar dolmuş. Bayağı kötü durumda cihaz. Müşterimizin belirttiği ikinci sorunu ise cihazın fanının sesli çalışması. Normalde içinden 3.5'luk disk çıkıyor. Normalde burada bir tane sensör kablomuz oluyor. Isı sensör flexi. 3.5'luk diskte uyum sağlamadığı için 2.5 inçe takamıyorlar. Bu sensörü takmazsak SSD'nin üzerine fan sesli çalışır. İkinci neden de o. Arkadaşlar onu da takmamış. Müşteriye bilgisini de vermemiş olabilirler. Hatta şöyle göstereyim. Şöyle bir flex takmamız gerekiyor. Bunu takmazsak sensör devreye girmediği için otomatik olarak fanı hızlı çalıştırıyor. Strafor yerine de şu aparatı kullanıyoruz.
Normal strafor diye bir şey yok. O kızı oraya yerleştiriyoruz.
Evet. Şu şekilde takıyoruz. SSD hem sabit kalıyor hem de sağlıklı bir işlem oluyor. Evet sevgili arkadaşlar, eğer siz de bu tarz bir görüntüyle karşılaşmak istemiyorsanız, içine strafor döşenen bir iMac'iniz olmamasını istiyorsanız, yani işin şakası bir yana bu cihazın çalışması bile mucize. Sensör flexi takılmamış, strafor koyulmuş, bakımı yapılmamış, cihazın içi komple toz. En azından bu işlemleri yapmıyorsun. Ya bu straforu koyana kadar cihazın içine bir hava tutabilirdin, temizleyebilirdin. Ölmeyecekmiş gibi yaşamayın. İnsan 1 lira elektrik faturası verin.
Bir hava tutabilirdi, bir tozunu temizleyebilirdi.
Müşterimize cihazıyla alakalı bilgi aktarmaya gidiyoruz. Sorun ve sıkıntılarını müşterimizle paylaşacağız. Daha sonra bir çözüm yolu arayacağız. Eğer siz de bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Uğur istersen o straforu da at abi çöpe ya. O bir işe yaramıyor.
Bunu da atalım.
<laughs> Ya zaten o kararmış.
Ya strafor bile toz içinde. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Esen kalın.